Çalışkan bir <laughs> öğrenciydim. Başarılıydım. Hatta okulumu bölüm birincisi, okul ikincisi olarak mezun oldum. P T T o dönemde burs vermişti son sınıftayken. Üniversitede başarılı olan, not ortalaması yüksek olan çocuklara veriyorlardı. Yani P T T'de çalışmak aslında bir, belki biraz abartmış olacağım ama gerçekten bir aşk P T T'de çalışmak. Ve P T T'ye siz ne kadar verirseniz P T T size onu bir şekilde geri döndürüyor. Yani işinizi ne kadar severek yaparsanız onun olumlu dönüşlerini de kendinizde yaşayabiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Konuşmalarımızda Telgrafçı Hamdi Bey'i anmadan edemeyeceğim. Biliyorsunuz Kurtuluş Savaşı'nda İstanbul'un işgal edildiğini ilk bildiren bizim yine P T T'cilerdir. Nasıl o savaş zamanında şeyse yine biliyorsunuz bir koronavirüsü yaşıyoruz ve sağlık problemleri var. Yani P T T her zaman devletinin yanında, sanki o görev bize ve P T T'ye işe giren her insana doğuştan verilmiş bir meziyet gibi hizmet etme anlayışıyla dolu, hizmet etme aşkıyla dolu çalışanlardan oluşan bir kurumdur. Canı pahasına bu işi yapan insanlarla doludur. O yüzden böyle bir kurumda çalışmak da insanı yıpratmıyor aslında. P T T'de çalışmak biraz yorucudur ama ayrıcalıklıdır. <laughs> Ben seviyorum P T T'yi. Gençlere ben zaten çok güveniyorum. İş ortamında da çok güveniyorum. Anne olmak her kadının da hakkı olarak görüyorum. Anneler Günü olması münasebetiyle başta bütün P T T'de çalışan anneleri, ben annelik olarak sadece doğurmak değil de bir, birinin sorumluluğunu alıp ona annelik yapan anneleri de anne olarak, daha kıymetli anne olarak da görüyorum. Bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Benim belki sarılacak, öpecek annem yok, hayatta değil. Onu da rahmetle anıyorum. Hayatıma girmiş, yöneticim olmuş veya arkadaşlarım, hepsinin Anneler Günü'nü kutluyorum ve öpüyorum hepsini kocaman. <laughs>